Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir sürprizim var. Bugün videom çok güzel olacak çünkü bunu kutlamamız gerekiyor. Bugün kar yağıyor. Ve bunu kutlamak için çok güzel bir şey yapacağız. Annem de kara bakıyor.
Biliyor musun? Arkada yatıyorum ya. Küçücük bir ışık sızıyor.
Bakın, çok güzel.
Aynen, Pembe böyle bir ışık sızdı.
Yerlere bakın.
Bu ne lan?
Arkadaşlar, evin çatısına bakın.
Kar.
Kar.
Gökyüzü pembe arkada.
Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, oyunumuz şu. Ben de şöyle açıp geliyorum. Aha. Bakın. Şimdi burada bir motorumuz var. Tamam mı? Bu arada bebeklik oyuncağım. Yani bu 2 yıl önceki oyuncağım. Bunu ben bir yere saklayacağım. Siz bulmaya çalışacaksınız. Toplamda 10 soru var. Ay, 15. 15 soru var. Bakalım yorumlarda kaç puan aldığınızı yazmanızı istiyorum. Birinci level'dan başlayalım. Şimdi ben motoru saklıyorum. Sakladım arkadaşlar. Hadi bakalım. Birinci level dünyanın en kolay bölümü. Şimdi burada. Bekleyin ya. Burada olmuyor. Hı. Şöyle ya. İkinci level'ımıza geçiyoruz. Ben bunu saklayıp geliyorum. Sakladım arkadaşlar. Hadi bulun.
Sigara böreği yapacağım ya.
Ya ulan. Ne görünüyor orada ya? Arkadaşlar seni buldu işte. Olsun. Şimdi üçüncü bölüm. Ben şuraya bir koyayım, arkadaşlar bulamasın en iyisi. En iyisi arkadaşlar bulamaz burada ya. Çok zor bir yere saklıyorum çünkü. Hadi bakalım, sakla. Sakladım arkadaşlar. Ya ulan lastiğini neden göründürüyorsun? Arkadaşlar ya, bunun suçu. He. Şimdi dördüncü level. Sakladım arkadaşlar. Ya ulan. Papan gözüküyor. Şimdi beşinci level. Sakladım. Dünyanın en kolay bölümlerden birisi. Videoyu bile durdurmadım. Buldunuz mu?
Şimdi bölüm at. Oh be. Beni yöneten gerizekalı gitti. En iyisi ben yavaş yavaş gideyim. O gerizekalı sürekli beni oynatıyordu. Ve ben böyle gitmek istiyorum ya, yeter. Allah Allah. Yeter ya. Arkadaşlar saklandım. Hadi bulun bakayım beni. Oh, su içtim. Ulan! Ne yapıyor bu? Arkadaşlar ben bir şeyler duydum. Bana gerizekalı falan dedi o.
Önce adam olsun, ondan sonra
Şimdi gerizekalının kim olduğu anlaşıldı mı? Arkadaşlar bu 10 bölüm olsun ya. 7. bölümdeyiz. Videoyu bile durdurmayacağım. Bu bölüm birazcık zor olabilir. Bunun için etrafı gezdireceğim. Ya ulan! Ya yine götü dışarıda ya. Arkadaşlar şuraya bakın. Buraya düşmüş. Ya her yer dağıldı ya. Şunu bir takalım şuraya. Şu kolyeyi de geçirelim. Şunun dışına. Erkek adam. Annemin küpesini aldım. Onu da oraya geçirelim. Çok güzel. Dur dur. Geçirdim, çok güzel. Arkadaşlar. Şimdi oyun bulmacı bu kadardı. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Sonraki oyunumuz başladı. Kapatacağım şimdi. Şu anda ortalık karanlık, size aydınlık geliyordur belki. 3, 2, 1. Hepinize bölüşeceğiz. Senin yüzünden. Ay, oh. Squid Game yapıyoruz şu an. Ben Thanos'um. Bu 333. Oyunu iyi oyunu. Çünkü buldum alacağım. Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Şimdi 124 geliyor. Kan sesi çıkartıyorum bu arada. Puh. Ben uykum geldi. Şaka şaka. Bunu dövmeden hiçbir yere gitmiyorum. Allah'ım yine aynı yere geldi ya. Yaşarsın mutlu mutlu. Uuu. Şimdi ben 124'üm. Bu Thanos ölmüş. Ölmedi ki Thanos. Ameliyattı bu. Ben burada tek başıma oturuyorum. Gerizekalı pisliğin tekiydi Thanos. Bana hep başkalarının yanında pislik gibi davranırdı. 124 böyleydi. Şimdi asıl oyunun birinci sezondaki üçüncü olanı ama öleni canlandırıyoruz. 67. Şimdi gardiyanlar beni hazırlıyor. Bu bıçak olsun. Hangisi? Şimdi bu 212 olsun. 212 sigara içiyor burada. Ne oluyor lan burada? <gasps> Gardiyan geliyor içeri. Ne yapıyorsun?
Oh, tamam. Gerçekten acıdı. Oh. Şimdi 456 ile 218 kaldı. 218 şu anda 67'yi öldürdü. 67 öldü. Şimdi 218'e ben kaldım. Herkesi sen öldürdün. Herkesi sen öldürdün. 218 gel. Eve gidelim. Kendisine batırdı. Hayır, yapma. Hayır. 218. Arkadaşlar, birazcık kara bakalım. Yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ha arkadaşlar, kar durmuş. Ya ne ara durdu ya? Of. Ol işte. Her yer. Ol. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bunu. Oh. Görüyorum, bakın abone olmamışsınız.